Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu'nun lider geliştiricisi, SHIB isim tokenları ile oyunun kurallarını değiştiren kripto kimlik çözümünü açıkladı. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun, destek olmak için lütfen bu videoyu sosyal ağlarda paylaşın. Shiba Inu, Web3'ün benimsenmesini kolaylaştırmak için SHIB isim jetonlarını tanıttı. Lider geliştirici, erken erişim için açık kayıttan bahsediyor. Memecoin projesi Shiba Inu'nun SHIB arkasındaki lider geliştirici Shytoshi Kusama, yakın zamanda kripto alanında dijital kimliği basitleştirmek için oyunun kurallarını değiştiren bir çözüm olarak SHIB Name Tokens'ı tanıttı. Bu girişim, kullanıcıların çeşitli blockchain'ler arasında işlem yapma ve etkileşimde bulunma biçiminde devrim yaratmaya hazırlanıyor. Cüzdan adreslerinin karmaşıklığını gidermek için SHIB isim tokenları. Kusama, cüzdan adreslerinin mevcut karmaşıklığını açıkça eleştirdi ve şöyle dedi: Bu uzun, karmaşık cüzdan adresleri ortalama kullanıcı için hiçbir anlam ifade etmiyor ve artık daha basit bir şeyin zamanı geldi. Bu zorluğa yanıt olarak Shiba Inu, kullanıcıların Web3 yolculuğunu geliştirmeyi amaçlayan çok zincirli, platformlar arası bir kullanıcı adı olan SHIB Name Tokens'ı tanıtmak için bir alan adı firması olan D3 ile ortaklık kurdu. SHIB Name tokenların arkasındaki temel fikir, birden fazla cüzdan adresi ihtiyacını tek, kullanıcı dostu bir tanımlayıcıyla değiştirmektir. Kusama, kullanıcıların yalnızca Name tokenlarını kullanarak çok sayıda dijital varlık gönderip alabilecekleri ve uzun cüzdan adresleriyle ilgili kafa karışıklığını ortadan kaldırabilecekleri bir gelecek öngörüyor. Bu yenilik, kripto alanındaki ortalama kullanıcı için işlemleri basitleştirmeye yönelik daha geniş hedefle uyumludur. Web3 gelişmeye devam ettikçe cüzdanınızı birçok platforma erişmek için kullanmaya devam edeceksiniz. DApp'lerden oyunlara, DeFi'den sosyal medyaya ve ötesine kadar Name tokeniniz platformlar arası kullanıcı adınız olacak. Merhaba SHIB, diye açıkladı Kusama. Amaç, çeşitli platformlarda uyumlu ve kullanıcı dostu bir deneyim yaratarak SHIB Name tokeni, Web3 alanında evrensel bir tanımlayıcı haline getirmektir. SHIB isim tokenlarına yönelik hareket, cüzdan bağlantısı özelliğinin Shiba Inu'nun katman 2 çözümü olan Shibarium'a yakın zamanda entegrasyonunu tamamlıyor. Shytoshi Kusama tarafından duyurulduğu üzere SHIB isim hizmeti için erken kayıtlar başladı. Shiba Inu'nun stratejik işbirlikleri ve girişimleri. SHIB Name tokenlara geçiş, Shiba Inu'nun D3 Inc. ile SHIB üst düzey alan adını, TLD güvence altına almak için yaptığı işbirliğinin ardından geldi. Bu stratejik hamle, Shiba Inu'nun küresel popülaritesinden yararlanarak internette kalıcı bir izlenim bırakarak Web2 altyapısında varlık oluşturmayı amaçlıyor.
Ayrıca Kusama, topluluğun hem Web 2 hem de Web 3 desteğinde toplu olarak devrim yaratacak bir ağ durumu oluşturma çabalarının altını çizdi. Bu iddialı girişimler, Shiba Inu'nun merkezi olmayan teknoloji alanındaki işlevselliğini ve etkisini artırmaya yönelik stratejik konumunu vurguluyor. Bu girişimlere paralel olarak Shiba Inu, token yakma oranında dikkate değer bir artış kaydetti. SHIB yanma oranı geçen hafta yaklaşık %6000 arttı ve bu da yeni yılda benzeri görülmemiş bir artışa işaret ediyor. Geçen yıl yakılan toplam SHIB'lerin yaklaşık %10'unu oluşturan 9 milyardan fazla SHIB tokeni dolaşımdan kalıcı olarak kaldırıldı. Bu, topluluğun token arzını sınırlama ve SHIB tokenlerini daha kıt hale getirme konusundaki kararlılığını yansıtıyor. Bu yazının yazıldığı an itibarıyla SHIB, son 24 saatte %0,1'lik marjinal bir artışı yansıtarak 0,059595 dolar seviyesinde işlem görüyor. Piyasa değeri 5,6 milyar dolar, 24 saatlik işlem hacmi ise 104 milyon dolar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.